Radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber bir topluluk o son vazifesini yerine getirmeye çalışan, ne bileyim güzel insandı, tatlı insandı, rastlamış. Rastlanınca Kal Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular, kesinleşti buyurdular. Hazreti Enes diyor ki, bu sefer o mevtanın iyiliğinden bahsetmiyorlar. Olur. Komşusu seviniyor, çocukları seviniyor. Allah muhafaza değerli kardeşler. Hazreti Ömer sordu. Ma vecebat ya Resulallah. Onun da kötülüğünden, şerliliğinden bahsediyorlardı. Ona da vacip oldu. Kesinlikle bahsettiğimiz güzel bir kimse olduğundan bahsediyorlar. Kesinleşti buyurdular değerli kardeşler. Bizler de o musalla taşına yattığımızda, hani şair diyor, bir namazgahlık saltanatın olacak taht misali o musalla taşındır diyor. Kimse mi diyecek değerli kardeşler? İşte o duyguyu, o güzel
Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'd. Estaizu billah. Değerli kardeşlerim, öncelikle şu anda musallada bulunan, ebediyet yolculuğunda olan kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Ebediyet yolculuğunda olan